Kıymetli arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretimi kısmında temel dini bilgilere devam ediyoruz öğretmenlerim. Hemen başlayalım. Şimdi burada 4 büyük kitap ve indirildi peygamberlere öncelikle bir göz atalım. Arkadaşlar Tevrat kime indirilmiştir? Tevrat Hazreti Musa'ya indirilmiştir. Hazreti Musa'ya indirilmiştir. Peki Zebur kime indirilmiştir öğretmenlerim? Zebur ise Hazreti Davut'a indirilmiştir arkadaşlar. Peki İncil öğretmenlerim, İncil de Hazreti İsa'ya indirilmiştir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e indirilmiştir kıymetli arkadaşlar. Şimdi şunu bilin, mesela bir kodlama belki yapabiliriz. Zaten Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Muhammed'e indirildiğini tahmin ediyorum ki bilirsiniz arkadaşlar. İncil'in başı İ harfiyle başlıyor. İsa'nın başı İ harfiyle başlıyor. İncil Hazreti İsa'ya indirilmiştir diye bir kodlama yapabiliriz. Tevrat ve Zebur'u da artık <laughs> ezberleyin arkadaşlar. Tevrat Hazreti Musa'ya, Zebur ise Hazreti Davut'a indirilmiştir diyebiliriz. Şimdi öğretmenlerim bunlar kitaplar, kutsal kitaplar, büyük kitaplar. Bir de kitapçık niteliğinde bizim suhuf sayfalarımız var öğretmenlerim. Yani tam bir kitap değil de böyle birkaç sayfadan oluşan sayfalara biz suhuflar deniyor. Zaten Arapçada sayfalar manasına geliyor arkadaşlar. Suhuf dediğimiz arkadaşlar sayfalar manasına gelir öğretmenlerim. Burada da 4 tane peygamberimize gelen birkaç sayfalık kitaplardan, kitapçıklardan diyelim bahsedelim. Hazreti Adem'e arkadaşlar 10 sayfa gelmiştir. Hazreti Şit en fazla gelendir ve 50 sayfa gelmiştir öğretmenlerim. Hazreti İdris'e burada 30 sayfa ve Hazreti İbrahim'e tıpkı Hazreti Adem gibi 10 sayfa gelmiştir arkadaşlar. Biraz bunlar hani gelebilecek noktalar belli olmaz. Her ihtimale karşı işliyoruz. Yani şu 4 büyük kitabı bilmeniz gerekiyor. Tevrat Hazreti Musa, Zebur Hazreti Davut, İncil iyi demiştik Hazreti İsa arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed'e gelmiştir, kıymetli indirilmiştir kıymetli arkadaşlar. Suhuf sayfalarında yine aklınıza kalsın. Zaten Hazreti Adem ve Hazreti İbrahim'e 10'ar sayfa arkadaşlar. Hazreti Şit en fazla 50 sayfa gelen, Hazreti İdris de 30 sayfa gelmiştir kıymetli arkadaşlarım. Geçelim şimdi imanın ve İslam'ın şartlarına. İmanın şartlarına 2023'te bir soru geldi öğretmenlerim. İslam'ın şartları da yine muhtemelen buradan tekrar gelebilecek noktalar içerisinde yer alır. Zaten biz ilkokul kademesinde bunlardan bahsediyorduk. 1. 5 tane şartımız vardır İslam'ın şartı kapsamında. Kelime-i şehadet getirmek arkadaşlar. Kelime-i şehadet getirmek. Zaten İslam'a girmenin de baş şartı kelime-i şehadet getirmek. 2. Namaz dinin direğidir öğretmenlerim. Namaz kılmak. 2. Namaz kılmak. 3.
Oruç tutmak. 4 öğretmenlerim, 4 zekat vermek arkadaşlar. 4 zekat vermek. 5 arkadaşlar hacca gitmek kıymetli arkadaşlar. Beraber sayalım. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek şeklinde bizim 5 tane farzımız, 5 tane İslam'ın şartı var arkadaşlar. Şimdi imanın şartlarına burada bir göz atalım. Farklı bir renk alayım. İmanın şartları Allah'a iman birincisi. 6 tane var burada arkadaşlar. Allahu Teala'ya, Allah'a iman, iman etmek, inanmak demekti. Allah'a iman. Hangi duada imanın şartları sayılıyordu? Amentü. Allah'a iman. İkincisi arkadaşlar peygamberlere iman diyelim. Peygamberlere iman. Üçüncüsü arkadaşlar meleklere iman. Meleklere iman. 4 arkadaşlar kitaplara, yani bu indirilen kutsal kitaplardan bahsediyor. Kitaplara iman arkadaşlar. 5 ahiret gününe iman. Ahirete iman diyelim. 6 da arkadaşlar kadere, hayır ve şerrin Allah'ın yaratmasıyla olduğuna, yani kadere iman diye yazabiliriz arkadaşlar. Tekrar edelim bunları. İslam'ın şartları neydi? 5 taneydi arkadaşlar. İslam'ın şartı 5'ti. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek olmak üzere 5 taneydi. İmanın şartları neydi burada? Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman, kitaplara iman, ahirete iman, ahiret gününe iman daha doğrusu ve kadere iman arkadaşlar. Burada bizim karşımıza çıkıyor. Bunları da ezbere bilelim. Zaten bildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi melekler ve görevlerine bakalım. Bir iki tanesi burada bizim için ayırt edici olabilir çünkü. Melekler ve görevleri. Arkadaşlar 4 büyük melekten başlayalım. Kayıt devam ediyor. Cebrail. Öğretmenlerim Cebrail Allah ile peygamberler arasında elçidir öğretmenlerim. Elçidir. Yani vahiyleri iletir. Allah ile peygamber arasında bir elçilik görevi yapar. Vahiy getiren peygamberler kimdir arkadaşlar? Vahiy getiren melek kimdir? Cebrail öğretmenlerim, tamam mı? Allah ile peygamber arasında bir elçi görevi görür. Azrail öğretmenlerim, Azrail eceli gelenlerin diyelim. Eceli gelenlerin canını almakla görevlidir. Eceli gelenlerin canını almakla görevli. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Burada Azrail için arkadaşlar ayet ve hadislerde melekül mevt kavramı geçiyor. Yani Azrail diye bir şey demiyorlar arkadaşlar. Burada ayet ve hadislerde melekül mevt kavramı bizler için önemli olabilir. Öğretmenim bunu nasıl aklımıza tutacağız? Mevt, mevta olmak diyoruz yani oradan aklınıza, yani ölmüş, mevta olmuş artık diyoruz. Buradan aklınıza gelebilir. Melekül arkadaşlar mevt Azrail'dir. Tamam mı? Bunu da bir yere not alın. Melekül Mevt ayet ve hadislerde Azrail'i tasvir etmek için kullanılır. Hani mefta olmaktan aklınıza mevt'ten gelsin arkadaşlar. Ecele gelenlerin canını almakla görevli olan melek de Azrail'dir ve Melekül Mevt olarak karşımıza çıkar. Öğretmenlerim, Mikail kimdir? Arkadaşlar Mikail ise doğa olaylarından ve yaratılanların rızıklarını dağıtmakla şöyle yapalım. Dağıtmakla görevlidir. Öğretmenlerim, yaratılan rızıkları nasıl dağıtır? İşte mesela bir yerde yağmur yağar, orada bitkiler yetişir ve oradakiler rızık kazanır. Mesela yağmurun yağması, hani doğa olayları demiştim ya. Yağmurun yağması, kaynaklarda nebatın yani bitkilerin yetişmesini görevlendirilir, yetişmesi için çalışır arkadaşlar. Yetişmesini sağlar diyelim. Öğretmenlerim burada bak Mikail bizim için yine şöyle çizelim. Önemli öğretmenlerim, doğa olaylarını ve arkadaşlar yaratılanların rızıklarını dağıtmakla görevli diyebiliriz. Burada yağmurun yağması, nebatın yani bitkilerin yetişmesi bizler için önemli olabilir. Şöyle bir çizgi çekelim. İsrafil'e bakalım. İsrafil arkadaşlar, İsrafil öğretmenlerim hemen şuraya yazalım İsrafil'de. Kıyamet zamanı, kıyamet günü. Öğretmenlerim sura üflemekle görevlidir. Görevlidir. Yani kıyamet günü sura üfleyecektir. Öğretmenlerim sura üflediğinde ne olacak? Bütün canlılar Allah'ın huzuruna tekrar gidecek. Ve sura tekrar üflediğinde, yani ikinci kez üflediğinde bütün canlılar ahirette tekrar canlanacaktır arkadaşlar. Bütün ölenler canlanacaktır diyebiliriz. Kıyamet günü sura üflemekle görevli olan melek kimdir? İsrafil'dir. Tekrar üflediğinde canlılar dirilecektir diye aklımızda kalsın. Şimdi kiramen katibin dört büyük meleği bitirdik. Dört büyük meleği nasıl kodlarız öğretmenlerim? Cami şeklinde küçükken bize kodlatıyorlardı. Belki duyanları vardır. C, Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil diye aklımızda kalabilir cami kodlaması. Kiramen katibin yani hafaza melekleri. Arkadaşlar kiramen katip kime denir katip? Katip yazıcıya denir. Kiramen katibin de arkadaşlar insanın sağında ve solunda yer alır arkadaşlar. Ya insanın yaptığı davranışları çıkıyor mu şurada? Ha. Yazar.
Yani not eder. İnsanın yaptığı iyi ve kötü davranışlar arkadaşlar kiramen katibin yazar. Bak katip zaten yazıcı demekti. Yazıcı melekler olarak da karşımıza çıkar. Yazıcı melekler diye kısaca ifade edebiliriz. Ve burada bir hafaza melekleri olarak da arkadaşlar kaynaklarda geçiyor. Diyanet'in sitesinde de böyle geçiyor. Bunları ayrı melek türleri olarak alanlar da var ama Diyanet bize böyle söyledi arkadaşlar. Yani sitesinden bakabilirsiniz. Kiramen katibin ve hafaza melekleri aynı meleklerde deniliyor. Hafazayı açıklayalım. Hafaza. Bakınız muhafaza buradan geliyor. Muhafaza etmek, saklamak, korumak, muhafaza etmek. Mesela der ya serin ve kuru yerde muhafaza edin. Mesela bir ürünü aldığımızda yani serin ve kuru yerde saklayın demek. İşte onu serin ve kuru yerde koruyun demek. Arkadaşlar hafaza melekleri yine bizim için koruyucu. Bunlar da kiramen katibin aynısı. Koruyucu melekler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve bizim yaptığımız davranışları nereye kadar arkadaşlar? Bu ahiret gününde sorgu zamanına kadar bu yaptığımız iyi ve kötü davranışları hafaza eder. Yani saklar, hıfz eder manasına da düşünebilirsiniz. Bu iyi ve kötü davranışları yazıp saklar. Kiramen katibin özetliyorum. Kiramen katibin nedir? Katip kime denirdi? Yazıcı, katip yani yazıcı meleklerdi. İyi ve kötü davranışlarımızı yazardı ve hesap günümüze kadar bu yaptığımız iyi ve kötü davranışları saklardı. Hafaza, muhafaza ederdi ve arkadaşlar insanları korumakla yine görevli olduğunu biz burada söyleyebiliriz. Kiramen katibin melekleriyle alakalı. Münker ve nekir arkadaşlar, münker ve nekir kabirdeki sorgu melekleri olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kabirdeki bizi ilk sorgulayacak melekler Münker ve Nekir olarak karşımıza çıkıyor. Bir özet geçelim. Dört büyük melekle Cebrail kime denirdi arkadaşlar? Allah'la peygamber arasında bir elçiydi. Vahiy taşıyan meleğiydi. Cebrail'e vahiy meleği de diyebiliriz. Vahiy meleği de diyebiliriz arkadaşlar. Allah'la peygamber arasında bir elçi görevi görüyordu. Azrail melekül mevt olarak geçiyordu ve eceli gelenlerin canını almakla görevli melekti. Mikail arkadaşlar doğa olaylarından ve yaratılanların rızıklarını dağıtmakla görevli olan melekti arkadaşlar. İşte yağmurun yağması, bitkilerin yetişmesi vesaire bunun göreviydi. İsrafil arkadaşlar sura, kıyamet günü geldiğinde sura üflemekle görevlidir ve tekrar üflediğinde insanlar, bütün canlılar diyelim, mahluklar dirilecektir arkadaşlar. Kıyamet günü sura üflemekle görevlidir arkadaşlar. Kiramen katibin, katip kime denirdi? Yazıcıya denirdi. Yazıcı meleklerimiz de iyi ve kötü davranışlarımızı sağımızda ve solumuzda bulunup yazardı ve bunları ahiret gününde bizim hesaba çekileceğimiz güne kadar hıfz eder. Yani saklarlardı arkadaşlar. Hafaza eder, muhafaza ederlerdi ve insanları korumakla görevli olan meleklere biz kiramen katibin diyoruz. Münker nekir kimdi arkadaşlar? Münker nekir de kabirdeki sorgu melekleri olarak karşımıza çıkıyor kıymetli arkadaşlarım. Bunları da bir özetledik. Geçelim Kur'an-ı Kerim'in iç düzenine. Şimdi arkadaşlar bir önceki programda Kur'an-ı Kerim'in iç düzeniyle ilgili bizim bir kazanımımız vardı. Şu an artık kaldırıldı. Yanlış görmediysem 6 ya da 7. sınıf düzeyine getirilmiş ama yine bizim için çıkma potansiyeli mevcut arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in iç düzeni biz 3 başlıkta ele alıyorduk. Bunlar ayetlerle başlıyordu. Arkadaşlar ayetler en küçük yapı birimiydi. Yani bakınız cümle veya cümlecikleri Kur'an-ı Kerim'deki cümle veya cümlelere arkadaşlar cümlelere ayet denir. Ayet denir. Öğretmenlerim Diyanet'in sitesinde harf, kelime ve cümle cümlelere de diye geçiyor. Bakınız hani biz burada cümle veya cümlelere ayet denir diye dedik ki en küçük yapı taşıydı, hatta onu da yazayım. Kur'an-ı Kerim'in en küçük yapı taşıdır diyelim. Arkadaşlar bakınız dediğim gibi Diyanet'in sitesinde harflere de ayet denir diyor. Kelimelere de ayet denir diyor. Yani cümle veya cümlelere de ayet denir diyor. Biz burada cümle veya cümleler denildiğini bilelim. Mesela işte Bismillahirrahmanirrahim. Bu bir ayettir arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İkinci ayet. Errahmanirrahim. Üçüncü ayet. Maliki Yevmiddin. Dördüncü ayet. Bakınız her bir cümle bizim için ayet olabiliyor arkadaşlar. Şuraya bir örnek koymuşum. En'am suresi 162. ayet. Mesela diyor ki burada de ki şüphesiz benim namazım, bütün ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Bakınız bu da bir ayet. 162. ayet özellikle. Hani dediğim gibi uzun bir cümle olabilir, kısa bir cümle olabilir. Hani Bismillahirrahmanirrahim. Bu da bir ayettir mesela. Kısa olabilir, uzun olabilir. Cümle veya cümleleri arkadaşlar biz ayet diyoruz ve en küçük yapı taşı ayettir. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık kaç ayet bulunur? Kur'an-ı Kerim'de 6000 yaklaşık, bu arada tam değil. 6600 çünkü kaynaklar burada biraz çelişiyor. Farklı diyorlar bazıları. Ama ortalama 6666 adet ayet bulunur diyelim arkadaşlar. 6666 adet ayet bizim için yer alır burada Kur'an-ı Kerim'de kıymetli öğretmenlerim. En küçük yapı taşıdır dedik. Şimdi arkadaşlar sure ayetlerin bir araya getirilmesiyle oluşur. Ayetlerin bir araya gelmesiyle oluşur öğretmenlerim. Ayetlerin bir araya, yani en küçük yapı taşlarının bir araya gelmesiyle bizim için sureler oluşur. Ve arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in 114 bölümünden biridir. Kur'an-ı Kerim'in 114, kaç yüz yazdım? Silgi nerede? Ha? 114 bölümünden biridir arkadaşlar. 114 bölümünden her biridir. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Kaç tane sure var derlerse bizim için 114 tane sure olduğunu biz ifade edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in 114 bölümünden her birine sure denir kıymetli arkadaşlar. Ayetlerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkar. Arkadaşlar cüz yaklaşık 20 küsür, yani 20-25 aralığında değişiyor. Sayfalardan oluşur öğretmenlerim. Ayetlerin bir araya getirilmesiyle oluşur arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ayetlerin, özür dilerim ayetler diyorum, surelerin yazacaktım. Surelerin bir araya gelmesiyle şöyle surelerin, şu düğmeler yine elime gelmeye başladı. Bir araya gelmesiyle oluşur diyelim. Öğretmenlerim, Kur'an-ı Kerim'de kaç tane cüz vardır? Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar 30 cüz bulunur. Tamam mı? 30 cüz, 30 tane cüz bulunur kıymetli arkadaşlarım. Dediğim gibi 20-25 sayfa arasında değişiyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de toplam 600 küsur sayfada. Hani 20 çarpı 30 600 küsur, 20 küsur çarpı 30 600 650 arasında çıkıyor arkadaşlar. Yani o civarda çıkıyor. 660 mı? Öyle bir şey çıkıyordu. 600 küsur. Öyle aklınızda kalabilir. Yani 30 tane cüz bulunduğunu bilelim. Aklımızda kalsın. Şurayı tekrar edelim arkadaşlar hemen kısaca. Ayet neydi ayet? Şunları kim yazmış? Ayet neydi öğretmenlerim? Ayet Kur'an-ı Kerim'in en küçük yapı taşıydı. Cümle veya cümlelere biz ne diyorduk? Ayet diyorduk ve kaç ayet vardı? 6666 tane ayet vardı. Unutma, en küçük yapı taşına ayet diyoruz. Her bir cümleye, her bir kelimeye biz ayet diyoruz. Allah'ın sözleridir bu arada bunlar da. Sure nedir arkadaşlar? Sure ise ayetlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Yani Kur'an-ı Kerim'in her 114 bölümüne biz ne diyoruz? Sure diyoruz. Kaç tane sure var derlerse o zaman bize 114 tane sure olduğunu ifade edeceğiz. Cüz ne? Cüz. Cüz de arkadaşlar surelerin bir araya gelmesiyle bu sefer oluşuyor. Kur'an-ı Kerim'de toplam 30 tane cüz bulunur. Bunu anlattığımda bir tane arkadaşımız şey demişti. Öğretmenim, Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim komple hatmediliyor. Her gün bir tane cüz okunuyor. Bir ay eşittir 30 gün. O da eşittir 30 cüz demek dedi bana. Güzel bir kodlama örneği vermişti. Bir ayda biz bunu ne yapıyoruz? Hatmediyoruz. Mesela Ramazan ayında örnek veriyorum. 30 günden oluşuyor. Öğretmenim 30 günde her gün bir cüz olduğu için 30 tane cüz bu şekilde anlatırsanız daha iyi olur demişti. Evet, ben de katılıyorum. Bir ayda bir hatmediyorlar. 30 günden oluşuyor bir ayda. Demek ki 30 tane cüz var Kur'an-ı Kerim'de kıymetli arkadaşlarım. Şimdi şuraya bakalım. Hadis nedir? Arkadaşlar hadisler Peygamberimizin, şuradan çıkıyor mu bakalım ha. Peygamberin söz ve davranışlarına, söz ve davranışlarına denir arkadaşlar. Hadis neye denirmiş? Peygamberlerin hem söz hem de davranışlarına denirmiş kıymetli arkadaşlarım. İkide bir sağa bakıyorum çünkü ekranın bitişi tam şurada. Diğer tarafa almıyor. Oradan çıktı mı diye baktım arkadaşlar. Çıkmış. Peygamberin söz ve davranışlarına hadis deniyor kıymetli öğretmenlerim. Tevekkül etmek ne? Arkadaşlar tevekkül etmek şudur. Tevekkül etmek üstümüze düşen her şeyi yaptıktan sonra bir başarıya, bir sınav uğruna, mesela işte sınava çalışırken diyelim. Üstümüze düşen her şeyi yaptıktan sonra, gücümüz yettiğince çalıştıktan sonra arkadaşlar sonucu Allah'a bırakmaktır. Bakınız, gücümüzün yettiğince çalışıp arkadaşlar, çalışıp sonucu Allah'a Bırakmaktır. Bırakmaktır. Yani öğretmenim nasıl oluyor? Ben sınava kalktım. Her sabah 5'te uyandım. Akşam 12'ye kadar çalıştım. Sürekli çalıştım. Bir yıl boyunca emek verdim. Artık ne yapacağım? Elimden geleni yaptım. Daha yapacak bir şey yok. Yüce Rabbim artık gerisi sende. Beni başarıya verecek, bana başarıyı verecek olan da sensin. Beni başarıya götürecek olan da sensin. Başarı senden gelir. Ben gerisini, sonucunu sana bırakıyorum. Artık benim elimden başka bir şey gelmez. Ben üstüme düşeni tamamen yaptım. Gerisini Yüce Allah'a bırakmayı arkadaşlar biz tevekkül etmek diyoruz. Hadis neydi? Peygamberin söz ve davranışlarına hadis diyorduk. Tevekkül neydi arkadaşlar? Tevekkül ise gücümüzün yettiğince çalışıp sonucu Allah'a bırakmaktı. Şimdi kalem nerede? Geçelim arkadaşlar. Namazın farzlarına da birlikte bakalım. Ondan sonra zaten bir sonraki videoda soru çözümü ve zekata bakarız. Namazın farzları öğretmenlerim bize daha önce yine sorulmuştu arkadaşlar. Şimdi namazın, dikkatli dinleyin burayı. Namazın dışındaki ve içindeki farzları olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Namazın rükünleri olarak da geçer namazın farzları. Öğretmenim, namazın dışındaki, yani namaza hazırlık, yani namaza başlamadan önce yaptığımız farzlardır bunlar. Bakınız, namazın dışındaki ne demek? Mesela bu odanın dışındaki, bu odada yer almayan. Yani namazdan önce yaptıklarıma ben namazın dışındaki, yani namaza hazırlık farzları diyorum. Hazırlanıyorum, daha namaza başlamadım. Namazın dışındayım. Tamam. Namazın dışındaki farzları budur. 6 tane arkadaşlar. Hemen bakalım. 1. Hadesten taharet. Öğretmenim, hadesten taharet abdestsizin abdest veya gusül abdesti alması. Biz hadesten taharete manevi temizlenme diyeceğiz. Niye manevi temizlenme diyeceğiz arkadaşlar? Hadesten taharet yani bizim burada manevi olarak temizlenmemizi gerektirir. Mesela ben örnek veriyorum. Duş aldım çıktım. 2 saat geçti. Vücudum temiz. Ama namaz kılacağım. 3 saat geçti. Namaz kılacağım işte, sallıyorum. Ama abdest almam lazım. Ama vücudum temiz. Niye abdest? Bu arkadaşlar manevi temizlenme. Ben Allah'ın karşısına, Allah'ın huzuruna çıkarken manevi olarak temizleniyorum. Yani maddi bir temizlenme yok. Birazdan detay farkını anlayacaksınız. Manevi temizlenmeye ben hadesten taharet diyorum. Hadesten taharet nedir? Abdestsizin abdest veya gusül abdesti almasına hadesten taharet denir. İkincisi öğretmenim, necasetten taharet. Necasetten taharet nedir? Necas olandan, pis olandan, dinimizin pis olarak kabul ettiği, pislik olarak kabul ettiği unsurlardan temizlenmektir ve maddi temizlenmek olarak karşımıza çıkar. Maddi temizlenme olarak bakınız, yani gerçek manada pisliklerden temizleniyoruz buradan. Bakın, kişinin elbisesini, bedenini, namaz kılacağı yeri dinimizce pis sayılan, yani neces olan şeylerden temizlenmesi bizim için burada maddi temizlenme olarak karşımıza çıkıyor. Yani gerçek pisliklerden temizleniyoruz burada, manevi olarak değil. Necasetten taharet, gerçek pisliklerden temizleniyoruz. Yani elbisemizi temizliyoruz, bedenimizi temizliyoruz, namaz kılacağımız yeri gerçek pisliklerden temizliyoruz. Hadesten taharet, temiz olsak bile manevi olarak temizlenmek amacıyla abdest veya gusül alıyoruz kıymetli arkadaşlar diyelim.
Farkı bu şekilde. Şimdi setri avret, setri avret. Bakın setr örtmek, avret uygunsuz olan yerler yani. Dinimizce başkası tarafından arkadaşlar görülmesinin uygun olmadığı yerleri örtmek, örtünmek anlamına gelir setri avret. Bakın setri avret örtünmek anlamına gelir. Kişinin başkası tarafından görülmesinin haram olan yerlerini örtmesi arkadaşlar. Mesela namaz kılarken veya dışarıda günlük hayatta düşünebilirsiniz. Setri avret, bakınız avret yerlerimizi örtmek, setr örtmek, örtünmek, avret görülmesi yasak olan yerler, avret yerlerimiz, avret yerlerimiz yani özel yerlerimizi örtmek arkadaşlar. Setri avret örtünmek olarak karşımıza çıkıyor. İstikbali kıble kolay öğretmenlerim. Bak bunların hepsi namaza hazırlık farzları. Daha namaza başlamadım. Sadece hazırlık yapıyorum. İstikbali kıble, kıbleye dönmek, namaz kılarken yüzünü kıbleye dönmek. Bunu zaten isminden çıkarırsınız. Vakit öğretmenlerim namazı vaktinde kılmak. Yani ikindi namazına tutup da sabah namazında kılmıyoruz, <laughs> öyle değil mi? Yani namazı vaktinde kılmak arkadaşlar. Niyette kalbimizde veya dilimizde arkadaşlar kılacağımız namazı bilmemiz, kılınacak namazı bilmek ve kalbinde hissetmeye niyet diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakınız. Burada öğretmenim namaza başlamadım daha. Burada namaza başlamadım. Bize soruldu bu soru, birazdan söyleyeceğim. Öğretmenim namaza hazırlık yaptım. Ne yaptım? Abdest aldım, örtündüm, kıbleye döndüm. Vakti geldi, vaktinde namazı kılmaya durdum. Yani ben daha namaza başlamadım. Namaz ne zaman başlar biliyor musunuz? İftitah tekbiriyle başlar. Lütfen çok dikkat. Bu soruldu. 2017'de soruldu hatta. Bakınız iftitah tekbiriyle başlar. İftitah tekbiri nedir arkadaşlar? Namazın başında görünüyor mu? Allahu Ekber diyerek ellerimi bağladığım an, yani bu Allahu Ekber demem arkadaşlar bizim burada iftitah tekbiri anlamına gelir. Bakın tekrar söylüyorum. Namazın içindeki farzlara geçtik. Şöyle şuraya çizeyim. Namazın önemli yer, dikkat, bunu böyle dinlerseniz bir daha yanlış yapmazsınız çıkarsa. Namazın içindeki yani namaz esnasındaki farzlar. Namazın içinde ne demek arkadaşlar? Namaza başladıktan sonra demek. Namazın içindeki farzlar bu demek. Namaza ben nasıl başlıyorum? Tekbir alarak başlıyorum. Bakınız Allahu Ekber dediğim an benim iftitah tekbiri aldığım zamandır arkadaşlar. Ve bu tekbir ve bundan sonra yapacaklarım namazın içindeki farzlar olarak sayılır. Bak, İftitah tekbiri de namazın içindeki farzlardır. Lütfen dikkat, zaten bu soruldu. Tekrar söylüyorum. İftitah tekbiri almam da namazın içindeki farzlara girer arkadaşlar. Tekbir aldım, namazın içindeyim. Tamam, böyle düşünün. İftitah tekbiri namazın başında Allahu Ekber diyerek arkadaşlar demektir. Kıyam. Arkadaşlar namazda ayakta durmaya biz ne diyoruz öğretmenlerim? Elleri bağlı bir şekilde namazda ayakta durmaya biz kıyam diyoruz arkadaşlar. Kıyam namazda ayakta durmak. Kıraat kıyamla karışıyor bazen. Öğretmenim karıştırılacak bir şey yok. Kıraat ise bak kıraat, kıraat iki tane A var. Namazda sure veya dua okumaktır. Namazda Kur'an-ı Kerim'den sure veya dua okumaya biz kıraat diyoruz. Bak kıraat uzatıyorum, iki tane A var. Kıraat uzatıyorum. Sure veya dua okuyorum burada, tamam.
Rükû öğretmenlerim namazda eller diz kapağına gelecek şekilde öğretmenlerim eğilmektir. Eller şöyle diz kapağına gelecek şekilde, ne güzel çiziyorum. Eğilmeye biz ne diyoruz? Rükû diyoruz arkadaşlar. Şöyle eğilip ellerimizi diz kapağımıza vermek rükû olur. Secde nedir arkadaşlar? Secde yere kapanmaktır. Secde rükûdan sonra ayağa kalkıyoruz. Ondan sonra yere kapanmaya biz secde etmek diyoruz. Bak bunların hepsini namazın içinde yapıyorum ben, tamam mı? Bunlar bu yüzden namazın içindeki farzlar kapsamına giriyor. Kade-i ahire daha önceden söylemiştim. Kade-i ahire nedir? Son oturuş anlamına gelir arkadaşlar. Kade-i ahire son oturuş, yani namazda son rekatta ettehiyyatü duasını okuyacak kadar oturmaya biz kade-i ahire diyoruz. 2017'de şey sormuş, bakınız buraya not almışım. Namaza hazırlık farzlarındandır. Hangisi namaza hazırlık farzlarındandır demiş ve bizim için cevap niyet olacaktır. Çünkü niye? Niyeti koymuş, bak uyanıklar niyeti koymuş. İnsanlar o zaman şöyle düşündü. Niyet ettim ve namazın içine girdim. Hayır, hayır, hayır. Niyet namazın hazırlık farzlarındandır arkadaşlar. Niyet edince namaza başlamıyorsun. Ne zaman namazın içine giriyorsun arkadaşlar? Ne zaman namazın içine giriyorsun? Ne zaman giriyorsun? İftitah tekbiri. Allahu Ekber dediğim an ben namazın içine giriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Namazın içindeki farzlar benim tekbir almamla başlıyor. Niyet namazın içinde değil. Niyet tekbirden önce. Şöyle kodluyoruz. Tekbir almadan önce yaptıklarım namazın dışında. Tekbir aldıktan sonra yaptıklarım namazın içinde. Tekbir almadan önce yaptıklarım namazın dışında. Tekbir aldıktan sonra yaptıklarım namazın içinde kıymetli öğretmenlerim. Şimdi bunlara bir şey yapalım. Kaç dakika olmuş? 25 dakika, güzel, bir tekrar edelim. Sonra diğer dersimize şuraya geçeriz. Arkadaşlar namazın farzları, namazın dışındaki farzlar ve namazın içindeki farzlar olarak ikiye ayrılır. Bakınız namazın dışındaki farzlar nedir? Namazın dışında ben daha namaza başlamadım. Hazırlık yapıyorum burada. Hazırlık farzları. 1. Hadesten taharet. Öğretmenim hadesten taharet nedir? Abdestsizin abdest veya gusül abdesti alması. Yani manevi temizlenme ben demiştim. Manevi olarak temizleniyorduk. Abdest veya gusül abdesti alıyorduk. Hadesten taharet. Necasetten taharet neydi? Dinimizce, dinimizin pis saydığı şeylerden, yani necas olan, pis, necaset sayılan şeylerden, maddi olarak pis olan şeylerden bizim arınmamızdı. Elbisemizi, işte namaz kılacağımız yeri, bedenimizi falan gerçekten pislik olan şeylerden arındırmaktı. Yani maddi temizlenme olarak biz karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Necaset, necas olandan, necasetten, gerçek pislikten arındırma, tamam mı? Maddi temizlenme. Gerçek manada temizlenme. Setri avret, setr örtünmek, avret, avret yerlerimiz, görülmesi haram olan yerlerimiz. Yani setri avret başkaları tarafından görülmesi haram olan yerlerini örtmek, örtünmek anlamına da kısaca gelir arkadaşlar. Setri avret. İstikbali kıble nedir öğretmenim? İstikbali kıble, kıblem istikbal, yani yönüm, kıblem kıbleye doğru olacak. Yönüm kıbledir arkadaşlar. Namaza kılarken yüzünü kıbleye dönmek kolay.
Vakit namazı vaktinde kılmak. Niyet de arkadaşlar kılınacak namazı bilmek ve kalbinde hissetmektir. Ama arkadaşlar niyet nerede? Namaza hazırlık farzlarında yer alır. Bak zaten bu sorulmuş. Hazırlık farzlarından yer alır niyet kıymetli arkadaşlarım. Namaza hazırlık farzlarındadır. Namazın içindeki farzlara ben ne zaman başlıyordum arkadaşlar? Allahu Ekber diye tekbir alınca başlıyordum. Ve bu aldığım tekbir de namazın içindeki farzlara dahildi. Dolayısıyla öğretmenim ben iftitah tekbiri aldım, namazın içine girdim. Yani namazın içindeki farzlar kapsamında iftitah tekbiri namazın başına Allahu Ekber demektir. Kıyam arkadaşlar namazda ayakta durmaktır. Kıyam ayakta durmak öğretmenlerim. Kıraat bak iki tane A var demiştim, uzatıyorum demiştim. Kıraat namazda sure veya dua okumak. Okuyorum bir şeyler uzatıyorum yani öyle aklınıza kalsın, kodlama yapıyoruz. Kıraat namazda Kur'an-ı Kerim'den sure veya dua okumak arkadaşlar. Rükû neydi arkadaşlar? Rükû öğretmenlerim şöyle bel aslında düz olacak şöyle. Eller diz kapağına gelecek şekilde namazda öğretmenlerim ne yapmak? Eğilmek diyebiliriz arkadaşlar. Rükû etmek namazda eller diz kapağına gelecek şekilde eğilmektir. Secde nedir arkadaşlar? Rükûdan sonra yere kapanmaya biz ne diyoruz öğretmenlerim? Yere kapanmaya şu şekilde yere kapanmaya secde diyoruz arkadaşlar. Kade-i ahire belki ilk defa duymuşsunuzdur. Son oturuş anlamına gelir. En son rekatta, kade-i ahirede yani en son rekatta ettehiyyatü duasını okuyacak kadar oturmaya biz arkadaşlar kade-i ahire diyoruz kıymetli öğretmenlerim. Dediğim gibi bakınız 2017'de sorulmuş hangisi namaza hazırlık farzlarındandır demiş ve niyeti almış. Hani insanlar burada şey düşün, niyet ettim ve namaza başladım değil arkadaşlar. Niyet edince namaza başlamıyoruz. Namazın içindeki farzlara ne zaman başlıyoruz arkadaşlar? Allahu Ekber yani iftitah tekbiriyle beraber biz namazın içindeki farzlara başlamış oluyoruz kıymetli öğretmenlerim. Yaklaşık 30 dakika olmuş. Artık diğer dersimizde ne yapacağız arkadaşlar? Zekata bakacağız. Soru beklediğim yerlerden bir tanesi öğretmenlerim sadaka ve zekat farkına, zekatın kimlere verileceğini, zekat verme şartlarına, bunların hepsine diğer dersimizde bakıp yetişirse arkadaşlar diğer videomuzda yine soru çözümü yapacağız öğretmenlerim. Şimdilik kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.